Necla, avukatın geldi.
Benim bir soyadım var.
Çok da umurumdaydı. Kalk hadi.
Sıradan biri değil konuştuğun. Karşında maraba var senin.
Çık şuradan. Adamın asabını bozma. Havanı avukatına basarsın.
Nasılsın?
Tutsak gibi. Nasıl olmamı bekliyorsun?
Sabırlı ol.
Ne yaptın?
Dava Entep'te görülecek. Güvenlik sebebiyle.
Onu biliyoruz. Başka?
Hava hiç olumlu değil Necla. İyi hal sayılabilecek, avantajımız olabilecek hiçbir şey yok ortada. Hepsini o kadar aleni, o kadar göstere göstere yapmışsın ki bize yapacak çok az şey kaldı.
Burada eylemliliğimizi sorgulamayalım istersen.
O anlamda söylemedim.
Neyse. Sen asıl öteki süreçlerden haberdar et beni. T C'nin beni yargılaması ilgilendirmiyor.
Şu kadarını söyleyeyim. İyi olacak.
Bunların her zamanki yolu burası abi. Tugay'dan çıktılar. Ana yola çıkmak için de şu kısımdan geçecekler.
Yarın kaçta olacak bu?
Abi bunların mesai takıntısı var ya. Sabahleyin çıkarlar bunlar. Sekiz buçuk dokuz.
Asıl mühim olan öbür taraf. Oğlum, burası Çeliktepe'ye çok yakın. Bak maydanoz olacak bunlar.
Abi merak etme, ayarladım ben.
Dua et ayarlanmış olsun. Bak, bizim bu alemde işimiz kalmadı. Bak gider o Antep cezaevine gireriz, anladın? Müebbet bile olsa gireriz, anladın?
Abi hiçbir terslik olmayacak, meraklanma.
Ne gülüyorsun?
Yemekleriniz berbat. Daha önce söyleyen oldu mu hiç?
Evet, öyledir. O yüzden sana veriyoruz zaten. Daha da daha ilerini yiyorsundur ama idare et artık.
Bak. Bana daha mademe. Asabımı bozma benim.
Başlarım asabına. Yarın defolup gidene kadar kışkırtma yapma, tamam mı?
Dua et. Yarın buradan çıktığında karşıma çıkma. Asker! Duydun?